Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklava hamurunda kadayıflı fıstıklı sarma yapacağız. Malzemelerimiz 2 su bardağı kavrulmuş ve iri çekilmiş yer fıstığı, 300 gram künefeli kadayıfımız ve hazır baklava yufkamız. Gördüğümüz gibi 2 veya 3 kat yufkanın üzerine fıstık ve künefeli kadayıfımızı seriyoruz. Sarabildiğimiz kadar da sıkı bir şekilde rulo yapıyoruz. 2-2,5 santim uzunluğunda kesiyoruz ve dikey olarak pişireceğimiz tepsiye yerleştiriyoruz. Bu tatlıda fıstık yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, tatlımız hazır. 200 gram tereyağı veya margarini erittikten sonra tatlımızın üzerinde gezdiriyoruz. 180 derece ısıtılmış fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu arada 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı da su ilave edip 10 dakika kaynatıyoruz. Evet, tatlımız pişmiş durumda. Bunu baklava gibi çok sıcak değil de şöyle 5 dakika kadar dinlendikten sonra ılık şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Normalde bir tepsi tatlıya 3 su bardağı şeker ve 3 su bardağı su yeterli oluyor ama bu biraz fazla çekiyor şerbetini. Oldukça pratik, lezzetli, hafif bir tatlı.
Baklava ve kadayıfı aynı tatlıda yediğinizi düşünün arkadaşlar. Gayet güzel bir tatlı. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.